<laughs> Bu ne lan?
Lan görmedi görmedi. Dur abi adam geldi görmedi.
Üstümüzü kırıyor, üstümüzü, üstümüzü.
Lan niye bırakıyorsun?
Selamun aleyküm orospu çocukları.
Allah! Aa, ya burada burada burada.
Ananı sikeyim.
Oy! O ne?
Arkada bir tane daha var. Arkada bir tane daha var.
Abi bir tane daha var ya.
Götürmesin götürmesin.
Burak sonunda Burak.
Aa! Hayır hayır hayır.
Arkanda.
Aha oğlum ben ölümsüzüm.
Let's go.
<laughs>
Aa! Lan bu ne bu ne?
Abi 50 ve 50 atlamış gibiydik gerçekten ya. 50 ve 50 atlamış gibiydik abi.
Hayır bir de çoğu şey ben başardım ya, o da çok komik.
İnanılmaz ya.
<laughs> Aa, çok eğlendim.